Meme büyütme yöntemleri arasında en çok bilinen silikon protez ile meme büyütmedir. Silikon protez ile meme büyütme haricinde ayrıca yağ enjeksiyonu veya dışarıdan yapılan hyaluronik asit enjeksiyonlarıyla da meme büyütme işlemi gerçekleştirilebilir. Ancak dışarıdan yapılan hyaluronik asit enjeksiyonlarının son dönemde çok ciddi komplikasyonları neden olması sebebiyle bu yöntem neredeyse terk edilmiş gibidir. Bunun haricinde yağ enjeksiyonlarıyla meme büyütme sık gerçekleştirilen bir yöntem değildir. Çünkü yağ enjeksiyonlarıyla çok ciddi büyüklükler sağlamak mümkün değildir. Ayrıca yağ enjeksiyonlarının ikinci veya üçüncü bir seans gerektirmesi gibi bir dezavantaj da söz konusudur. Ancak silikon protez ile meme büyütme kalıcılık açısından, yöntemin kolaylığı ve uygulanabilirliği açısından dünya üzerinde en çok tercih edilen meme büyütme tekniğidir. Silikon protez ile birlikte ayrıca son dönemde yağ enjeksiyonları aynı ameliyatta kullanılıp meme üst pol dolgunluğunun sağlanmasında ve silikon protez ile normal göğüsün geçişi arasında bir yumuşatma oluşturma açısından yağ enjeksiyonları kompozit bir şekilde silikon protez ile birlikte kullanılmaya başlanmıştır.